Evet değerli hocam, hoş geldin. Hava direncinin önemsenmediği ve yerçekimi ivmesinin her yerde aynı olduğu ortamda serbest boyu L hizasında olan, yani yay aslında şöyleymiş değerli hocam. Buradaymış. M kütle asılınca diyelim ki işte aşağı doğru x kadar uzadı. Burada mg yaydaki kuvvete eşit oldu. F eşittir kx, o da eşittir mg oldu. Şimdi tabi burada kütle asıldığında bu salınım hareketlerini yaptığı denge konumu da burası. Çünkü kütle var. O kütleli dengeye geldi ve o noktanın etrafında salınım yapabilir. K'ya kadar çektiğimizde işte şu arada harmonik hareket yapacaktır. Dolayısıyla cisim K N hizaları arasında basit harmonik hareket yapar. Bu doğru. K ve N hizalarında yay kuvvetleri eşittir. K'daki kuvvet mg olduğunu, yani Kx olduğunu gördük. Nereden görüyoruz? Şimdi şöyle görüyoruz. Bu serbest boydan şuraya kadar gelmiş olsa bu sefer x kadar sıkışmış olacak. Yay aşağı doğru itecek. F eşittir Kx şeklinde. Bir de mg var aşağı doğru. O da F kadar. Çünkü o da Kx eşitliği vardı. Böyle bir durum söz konusu. Yani 2F ile toplamda aşağı iten bir kuvvet sistemi var. Peki N noktasında ne oluyor? N noktasında da şöyle 2x kadar aşağı uzadı ya yay. Hatta toplam uzama 3x. Yani L konumdan itibaren 3x uzamış oldu. Yani şuradan uzadı. Dolayısıyla yayda yukarı doğru çağrım kuvveti 3F oldu. Çünkü K3x oldu. Aşağı doğru mg var. Yani o da F'ti Kx kadar. Net kuvvet yine yukarı geri çağırıcı kuvvet 2F oldu. Yani şurada da aşağı doğru geri çağırıcı denge konumuna 2F kuvveti var. Altta da geri çağırıcı 2F kuvveti var. KN hizalarındaki kuvvetler yayda kuvvetler eşit değil. Fakat KN hizalarındaki cisme etki eden net kuvvetler eşit büyüklüktedir. Bu doğru değerli hocam. Cevap 1 ve 3 oldu.